Türk Ticaret Bankası Munzam Sosyal Güvenlik Emekli ve Yardım Sandığı Vakfı Başkanı Meftun Erol ve Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Solmaz, Yönetim Kurulu üyeleri, Manisa'daki üyeleriyle birlikte Kafe iki yüz otuz altıda toplantı yaptı.
E,
Meftun Erol, toplantıda yaptığı konuşmada yirmi beş Kasım'da İstanbul Bakırköy'de bulunan Sinan Erdem Spor Salonu'nda yapılacak olan genel kurul için bilgiler verdi.
amacımız e, iki bin yirmi bir bizim Munzam Vakfımızın e, seçim yılı. Haziran ayında olması gereken seçim pandemi dolayısıyla yaptırılamadı. Salonlar ufak dendi, müsaade edilmedi. Biz de sabırla, ısrarla, inatla büyük salon arayışına girdik e, ve e, salonumuzu bulduk. E, tahmin ediyorum e, pazartesi de sizlere mesajlarımızı göndereceğiz. Bununla ilgili bilgi vermek, e, sizleri görmek, sizlerle bir araya gelmek için e, buralara kadar geldik. Teşekkür ediyoruz bu güzel birlikten dolayı. Hepinizin ayağına sağlık. E, önce bir e, merhaba dedim. Şimdi daha sonra e, bilgiler, sorular, ne yapmamız gerekiyorsa konuşacağız. Hep beraber bir program e, uygulayıp seçime gümbür gümbür gideceğiz. Teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel e, sohbetler olacak. Ben şimdi Bayram Bey'e bırakıyorum sözü. Sağ olun, hoş geldiniz tekrar.
Sayın Gümer Bey'e, sizlere bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Sayın Başkan'ın dediği gibi gerçekten e, pandemi sürecinden dolayı iki, yaklaşık iki yıldır ayrı kaldık. Ama sürekli telefonlarımız açık. Birlikteliğimiz gerek Ömer Bey'le gerek Kürşat Bey'le arayanlarla görüşüyorduk. Süreci yakından takip ediyorduk. Ondan sonra üyelerimizin durumları hakkında. Yani pandemide bile biz Munzam sandığı asla kapatmadık. Hiç kapanmadı. Sırasıyla arkadaşlarımız her gün nöbetçi nöbet halinde vakfa gittiler. Üyelerimizin talepleri noktasında hiç kimseyi mağdur etmeden talepleri noktasında Sayın Başkan'ın talimatlarıyla beraber bazı görevlerimizi yerine getirdik. Bu süreçte e, iki bin yirmi bir Haziran ayı itibariyle genel kurul tarihimizi pandeminin yoğun olması, salon çalışmalarının neticesinde vakıflara verdiğimiz bilgilerle arayışlar içine girdik. Çünkü pandemi kurallarına göre büyük salonlar bulmamız gerekiyordu.
Toplantıdayım, şimdi e, Manisa'dayım, ararım ben.
Bu noktada Sinan Erdem salonunu e, ön sözleşme yaparak bulduk.
Tamam, görüşürüz.
Gazetede yirmi beş itibariyle ilan ettik. Yarın itibariyle de parasını yatırdıktan sonra başkanın bahsettiği gibi pazartesi günü somutlaştırdıktan sonra e, S M S atacağız. Daha sonraki süreçte e, sorularınız e, olursa cevap veririz. Daha sonra tekrar devam edebiliriz. Çok teşekkür ediyorum.
Buradayız zaten, bunun için geldik.
Buradayız. Soru cevap, kafanızdaki sorulardan başlayalım.
Tabii.
Daha sonraki süreçte bizim vereceğimiz bilgilerle konuyu açarız.